Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda e, bayağı bir değişiklik yaptık, yapıyoruz da yeni kafesimizi bitirmeye çalışıyoruz. Ekip zaten şurada çalışıyor. E, kümeslerin hepsini komple temizledik arkadaşlar. Şimdi e, bakalım kümeslerimize. Gel Kaan'cığım. Evet arkadaşlar, bayağı uğraştık bugün, sağ olsun. <laughs> Çocuklar da yardım etti bayağı. Hadi kapılarımızı da açalım. Sabahtan beri tavuklara kapıları açmadık. Evet arkadaşlar, yere talaş döktük. Komple temizledik. Ee, her tarafını da. Koko'nun burada çok büyük bir görevi var. Hop güm. Evet. Ondan sonra gel abi. Bıldırcınlara arkadaşlar yemlik yaptık. Şöyle bir tane kıytırık, bir tane yemlik yaptık. Altına talaş koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi kenarda yemlikleri var. Uzuncana. Şöyle e, öbür yemlikler olmuyordu. E, kısa biliyorsunuz, küçük yemlikler. O yüzden hayvanlar yemek yiyemiyordu tam adam akıllı. Şimdi biz de onlara altına hem talaş döktük hem de bir tane güzel bir yemlik yaptık. E, ondan sonra içine de yem doldurduk. Hayvanlarımız yemleniyor. Gel abi. Evet Alihan Bey kolay gelsin. E, şöyle arkadaşlar bakalım kümesimizde <laughs> neler neler olmuş. Şöyle tefolarda yine iki tane yumurta var. Aynı anda yumurta yaptılar. Abla kardeş aynı anda yumurtalarını yaptılar. Tefomuz da burada. Ee, şöyle gördüğünüz gibi komple tertemiz kümeslerini de temizledik. Biliyorsunuz her hafta kümeste temizlik olması lazım arkadaşlar. Niye? Hayvanlar işte biliyorsunuz paçası pisleniyor, kokusundan rahatsız oluyor, işte enfeksiyon oluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden temizlik önemli. Abi ne haber? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, memleket neresi?
Trabzon.
Trabzon mu? <laughs>
Evet öyle.
Neyse. <laughs> Ee, Yusuf Usta, şu an ne yapıyorsun? Hangi işlemi yapıyorsun? Biraz bağırarak konuş.
Ee, arkadaşlar şu anda kümesleri tadilat, yani ısı yapıyoruz kümesler için.
Evet. Aynen abi.
Ee, çünkü kış geldi malum. Ee, kış hatta gidiyor.
Niye yamuk yaptın bunu?
Değil mi?
Ee, neyse geçtim burayı. Çabuk çabuk düzelt onu. Neyse. <laughs> Şerefsiz seni. Şimdi bak, bunu niye öyle yaptım biliyor musun? Alttan ben sana dedim ki gerdirirsen alttan üstü ilk önce çakıyorsun, alttan gerdiriyorsun.
Önemli değil abi ya, ne olacak?
Ama o neyse bak sen bunu bir daha şey yaparız biz.
Şey yaparız onu.
Neyse önemli değil. Evet arkadaşlar, hindilerin kümesini şöyle gösterelim. O dostum hoş geldin Rami kardeşim. Ee, gördüğünüz gibi kümesleri de bayağı güzel temizledik. Kaan'cığım buyur. Yani kümesler temiz olursa arkadaşlar her zaman e, tavuklarımız da e, sağlıklı olur. O yüzden dediğim gibi küçücük bir kümesiniz de olsa bunu haftada bir temizleyin. Yani haftada bir, haftada iki, canınız sıkılsın kümes temizleyin. Değişik bir şey. Jilet Kamil'e de gideceğim birazdan. Gel abi. Bugün kümesleri bayağı bir temizledik. Ee, yeni civciv kafesi yapıyoruz. Biraz büyük oldu sanırsam, üç katlı ama olsun, sıkıntı değil. Evet şöyle bu kapımızı da açıyoruz abi. Burayı da komple temizledik arkadaşlar. Hediye gelen talaşları da aşağıya kullandık. Bütün hepsini de doldurduk. Şimdi ispençlerimize gidelim. Bir tane kızımız Yumurta yapmış. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bunların da kapısını açalım. Bir tane yumurtamız şurada mevcut. Ee, güzel. Bir tane iki, bu ikinci yumurtaları ama birincisini aşağı atmış üçkağıtçılar da e, kırmışlar. Olsun, hiç önemli değil. Dur Fiko, Fiko gel. Gel oğlum, gel oğlum. Hop, elime vursan bir tane vur ya. Niye vurmuyorsun ya? Ha? Ay ay bir de dokunuyor, dokunuyor, kıyamıyor. Oo, tekme atacak bana. O üçkağıtçı. Fiko'yu arkadaşlar sevenler like attı bile. Like atmayı unutmayın. Bir iki bin like gelirse çok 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 sevinirim. Hadi gidelim Jilet Kamil'e bakalım. Evet, ekip fazla kalabalık. Bizim burada böyle yardımlaşma çok önemli. Adamlar, adamların canınızı yerim sizin. Ee, şimdi <laughs> aynen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dediğim gibi şöyle geliyoruz, habeşlerimize bakalım. Ondan sonra portakal ağacında arkadaşlar şöyle şu dibini de gösterelim. Oraya da geçmeden şöyle sizlere nasıl bir değişiklik. Bak e, bunları bunlar lazım ama iki buçuk lira lan bunun tanesi. Neyse. Portakal ağacımızın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yanlarına bunlara çingene tuğlası derler. Şöyle ben de kenarlarına çamurla biraz sıvadım. Değişik bir şey yaptım. Şimdi bunların yanlarına kazık çakacağım arkadaşlar. Daha da enteresan hayvanlar bir şey yapmasın diye öyle bir şeyler yapacağım. Gel abi habeşlerimize bakalım. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Şöyle habeşlerimizin kapısını açıyoruz. Ee, üç artı bir habeşlerimiz de burada. Kafalarının e, yani şu kılları ben keseceğim. E, gözlerinin önündeki kılları alacağız arkadaşlar. Tüyleri. E, onu da bir videoda sizlere çekeriz, gösteririz yani. Neyse, şimdi Jilet Kamil'e gidiyoruz abi. Bu kümesi temizlemedik sanırsam. Bunu da temizleyeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Daha zamanımız var. İçeride kümes yapıyorum. Onun da videosunu çekiyoruz ama biraz sıkıntılı. Çünkü içeride ışık biraz kötü olduğundan dolayı tam güzel olmadı. Ama olsun. Gene de çekmeye çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. Neyse gel abi. Evet, Jilet Kamil'e geldik. Bugün hava dün yağmurluydu. Bugün güneşli. Güzel. Eğer böyle güneşli giderse daha da güzel yerler yapacağız arkadaşlar. Kız, ne haber Fatma? Hadi çık dışarı. Hadi kızım çık. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bunun da altını komple temizledik. Yemi var. Su, suluğunu dışarı aldık. E, zaten akşama kadar dışarıda gezinip geliyor içeri. Ne oluyor? Abi sabah geliyoruz gene salıyoruz dışarıda suyunu içiyor. Yine de hiçbir sıkıntı olmuyor. Jilet Kamil'imizi de şöyle yakından görelim. Şimdi arkadaşlar akkulak e, Jilet Kamil'imiz de burada. Maşallah var. E, içerisini ben belledim de yağmur yağdı. E, hayvanlarımız eşinsin diye içeriği belledim. Şöyle gördüğünüz gibi bir artı bir burada şu an. Öbür gurka biz bakmadık sanırsam, değil mi? Gurka bakarız şimdi. O zaman Gurk'un yanına doğru gidelim ama şu kümese bakalım. Bu kümesi de tırmık nerede? Tırmığı bulamıyoruz. Tırmığımızı e, bulduktan sonra hemen buraya da güzelce tırmıklayacağız. Ondan sonra içeriye bakacağız. Oo kızlar ne haber? Gel abi. E, burada da yumurtaları aldık arkadaşlar. Bugün on dört tane, on beş tane falan yumurta aldık. E, kızlarımız da burada. Bunlar da yarkalarımız, kendi yarkalarımız. E, Plymouth kırmızı, paçalı, ondan sonra siyah, şöyle gördüğünüz gibi pa- paçalısı var, şeyi var, sakallısı var. Bunların hepsini yavaştan büyütüyoruz arkadaşlar. E, horoz da var birkaç tane malum. E, bakalım.
Lan kız ne yapıyorsun orada? <laughs> Aşağı attılar kızı. Yani dediğim gibi bunlarla da e, bunları da büyütüyoruz arkadaşlar. Bunlar da ne oluyor abi? Bize yumurta tavuğu olarak. Yani kırma. Lan yapma ya, şu horoz niye hep böyle ya? He? Tamam abi çekme, sonra şikayet ediyorlar. Tabii biz kendimiz kapıştırıyoruz. He, neyse gel abi. Dediğim gibi bu kırma tavuklar, mesela kardeşlerimiz bir sultan tavuğu atıyor ama kırması e, bunlar köy tavuğu olarak geçiyor. Yani kırma tavuk olarak geçiyor. E, zaten biliyorsunuz Brahma'nın standartını internette de yazsanız çıkar. Yani nereye yazsanız çıkar yani arkadaşlar. O yüzden e, pek fazla öyle soru geliyor. Abi bu kırma mı? E, abi bu kırma mı? Şunda biraz paça var, şunda biraz tepe var. Bu Google'lu mu? E, bunların hepsi zaten internette mevcut arkadaşlar. Kendiniz de bakabilirsiniz. Orijinal midir, değil midir? Mor ayak mıdır? Beş parmak mıdır? E, tepesi var mıdır? Şeyi var mıdır? Bunları hepsine bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bunları niye böyle yapıyoruz? Biliyorsunuz rüzgar çok fazla vuruyor. Tahtaların arasından rüzgar girmesin olsun. E, ne bileyim e, yağmur böyle vurmasın. He? He?
Dört oğlum.
Dört tane hindi yumurtası var, evet. Yakında oğlum oturacak o, hindi basacağız burada. Hindi çiftliği yapacağız burasını. Aa kanka şey yapsam mı acaba? Buralarını hep koyuyorum ha, kesmiyorum. Ha, zaten normal doğal hareketlerimizi yapıyoruz ya. Neyse e, Ferdi dostum da burada. En e, sevdiğim arkadaşım, evet. Yakın dostum.
En yakın arkadaşım.
Allah razı olsun. En büyük de destek, destekçimdir kendisi. Kanka sence Ahmet'in tavukları mı, Ahmet'in kümesleri mi?
Ahmet'in
Kümesleri daha iyi değil mi?
Kümesteki tavukları.
Daha iyi. Yok kümesi. Şimdi yarın öbür gün keçi alacağız arkadaşlar. Ee, Ahmet'in tavukları ulan ne alaka lan keçi diyecek değil mi? Hindi var, keçi var, o var. Ahmet'in çiftliği değil, Ahmet'in kümesleri. Adımızı değiştireceğiz. En yakın zamanda güzel de bir logo yaparız. E, logo tasarımcımız da burada. E, editörümüz de burada. Her şey burada. Allah razı olsun kardeşimden. <laughs> Eyvallah. <laughs> Gel gurkumuzu da gösterelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani bayağı uğraştık, bayağı uğraşıyoruz hala. Çok şükür zaten sizin de o like'larınızdan, e, yorumlarınızın sayesinde buraya kadar geldik. Evet, gurkumuz da burada abi. Gurkumuz da oturuyor. Bunu dışarıda salıyoruz. Dışarıda da geziyor. beş on dakika tekrardan içeride geliyor. Gene yumurtalarına oturuyor. Altında dört tane yumurta var arkadaşlar dolu. E, makinede zaten civcivlerimiz çıktı. E, o civcivleri de e, Ahmet Acar'da, Ahmet Acar kanalında izleyebilirsiniz. Birazdan ona da bir tane video çekeceğim. Orada da sadece civcivleri göstereceğim. Dediğim gibi bir de kümesimizi yapıyoruz. E, yani kafesimize şöyle şu boyutunu bir gösterelim. Ama önden göstermeyelim arkadaşlar. Sadece bunu böyle buradan görün. <laughs> Bayağı bir büyük oldu. üç katlı oldu. Bunu da videosunu hazırlamaya çalışıyoruz. Burada ışık biraz kötü olduğundan dolayı onu da yavaş yavaş çekiyoruz. Parça parça çekiyorum. Bakalım en son belki bitmiş halinde sizlerle paylaşırız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.